Hayatı ve sanatı
ortak üretebilmek için.
Rekabet algısına karşı dayanışma için.
Ötekilerin sanatını anlatmak için.
Sanatın ticarileştirilmesine birlikte dur diyebilmek için.
Faşizmin baskı ve zulmüne karşı ötekilerin sanatını anlatmak için.
Cinsiyetçiliğe karşı dans etmek için.
Güvencesiz çalışmaya ve
taşeronlaştırmaya dur demek için.
Halkların kardeşliği demek için.
Din, dil, ırk, tür ve cinsiyet ayrımı yapmadan birlikte yaşamı savunabilmek için.
Kışak tuzağına düşmemek için.
Başka bir dünyayı mümkün kılabilmek için.
Başka bir dünyanın mümkün olduğuna inandığımız için.
Doğacak güneşi görüyoruz, dağları aşıyor, bak yakınlaşıyor, kızıl yıldız zafer kuşu. Bu bir rüya değil, bu bir rüya değil, yıldızıdır kurtuluşun. Bu bir rüya değil, bu bir rüya değil, yıldızıdır kurtuluşun. Kara deryalarda bir fenersin, senin ışığında yürüyoruz. Biz bu karanlık yolun sonunda doğacak güneşi görüyoruz. Fabrikalarda biz, tarlalarda biziz, biziz hayatı yaratan. Dil farkı bilmeyiz, din farkı bilmeyiz, sanki doğduk bir anadan. Dil farkı bilmeyiz, din farkı bilmeyiz, sanki doğduk bir anadan.
Tiyatro buluşmaları 7 yıldır alışılagelmiş sıradan olana bir başkaldırıdır. Tiyatroların eylemli birlikteliği için başka bir dünya mümkün diyenlerin hayata sunduğu pratik eleştiridir. Sizler de hayata ve sanata pratik bir eleştiri sunmak istiyorsanız 11-14 Ağustos'ta Seferihisar'da bizlerle beraber 8. Türkiye Tiyatro Buluşması'nda başka bir dünya mümkün.
Kaldıralım sınırları, bugüne vuralım, yarını kuralım, kaldıralım sınıfları. Bugüne vuralım, yarını kuralım, kaldıralım sınırları. Bugüne vuralım, yarını kuralım, kaldıralım sınıfları.